Bakalım.
Ne söyleyeyim şimdi?
Euzu Dua şarkı söyleme. <laughs> Dua
Aa, Elahi bu elahi.
He?
Elahi.
Elahi söyle hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Taraftarlar yılın transferi olarak
Çok yakışıklısın be.
Ee. <laughs> Yaşlı değil mi?
<laughs> He?
Yaşlı değil.
Yakışıklı yakışıklı.
Ay yakışıklı.
Yakışıklı dedi, güzel dedi, güzel.
Çok çok goodsun.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Billahi söyle bakayım sen bana şimdi.
Elahi.
İlahi yani.
Sevdim seni mağdubuma canım
Diye sevdim.
diye sevdim. Bilmem neden değil ayran diye sevdim.
Bilmem Leyla.
Sevdim seni mağdubuma canım diye sevdim. Bilmem neden değil ayran diye sevdim. Sevdim seni mağdubuma canım diye sevdim. Bilmem neden değil Kur'an diye sevdim. Mahşerden en bile senden medet ister. Bilmem neden değil ayran diye sevdim. Evladı yerden geçerek canım diye sevdim.
Diye sevdim.
Bilmem neden değil ayran diye sevdim.
N B A'de sezonun en güzel maçlarından biri bu sabah oynandı.
Gül çiçekler, melekler sana ayran diye sevdim.
San Antonio Spurs, Oklahoma City Thunder'ı iki uzatma sonunda mağlup etti. N B A uzun süre unutulmayacak bir maç sonuna sahne oldu.
Mahşerden en bile senden medet, medet ister.
San Antonio Spurs, Oklahoma City Thunder'ı konuk etti. Paul George yaptığı kritik savunma hamlesiyle normal sürenin sonunda Thunder'ı oyunda tuttu.
Bilmem neden değil ayran diye sevdim.
DeMar DeRozan son toptan yararlanamayınca maç yüz otuz yüz otuz üç skorla uzatmaya gitti. yüz kırk birinci uzatmanın sonunda da bozulmadı.
Kovma kapımdan beni, senden medet ister.
DeRozan yine son toptan yararlanamadı ve skor yüz kırk bir yüz kırk birde kaldı. İkinci uzatmada daha iyi kalan Spurs mücadeleyi yüz elli dört yüz kırk yedi kazandı.
Bilmem Neden değil ayran diye sevdim.
Antalya'da galibiyeti attı elli altı puanla kendi ve maç topunu elinde San Antonio takım olarak on dört denemesinde de isabet.
Bravo, ağzına sağlık.
Alkış. Teşekkür ederiz.
Antalya'da.